Alo? Aa, öyle mi? Aa, tamam. Tamam hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz.
Kim o?
Suzan Hanım aradı, acil çağırıyor.
Niye?
Bu dizide kullanılacak kıyafetler gitmişti ya kanala.
Hı?
Gül Hanım beğenmemiş onları. Hemen gelsinler diyor.
Ay yok ya, şeydir o, numaradır. Kesin Tolga yalvaracak yine.
Ay ciddi bu be. Bahri Bey halletsinler demiş hemen. Kadının da sesi panikti yani. Gidelim. Ayıp.
Gitmemiz lazım mı yani gerçekten?
Öyle diyorum.
Of. E, İyi tamam ama o Suzan'a da çok şey yapmayalım yani. Ona çok güvenmeyelim biz. Ben annemlere bir haber vereyim.
Boş ver boş ver. Ben mesaj atarım şimdi onlara. Gel geç kalmayalım.
İyi tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Suzan Hanım.
Suzan teyze.
Anne, hoş bulduk da ne konuşacaksak konuşalım, ben eve gitmek istiyorum hadi.
Aşkım, Suzan Hanım savaş baltalarını gömelim, ateşkes imzalayalım dedi. <laughs> Ben şoktayım, merak ediyorum ne olduğunu. Ama sen niye bu kadar gerginsin? Geldik işte konuşalım diye.
Niye bu kadar gerginim? Gerçekten soruyor musun bunu şu an? Yani az önce linç ediliyorduk yani, belki ondandır. Düşün bakalım. Niye gerginim?
Moruk iyi yırttık o işten. Allah'tan çoğu yaşlıydı. Ama bir tane amca çok fena oturttu bastonu.
Ay tamam, bitti gitti. Şu anda buradayız. Suzan Hanım önemli dediyse, beni aradıysa önemli bir şey vardır demek ki.
Hem de çok önemli. Birazdan Asya burada olacak. Kanal kostümleri beğenmemiş. Yeni kostüm seçeceğiz.
Yok, ben daha fazla rezil olamayacağım. Ben gidiyorum. Kusura bakmayın.
Tolgacığım, biz şu anda neredeyiz? Ha?
Neredeyiz Nesrin?
Senin her zaman geldiğin mağazadayız değil mi?
Hı, evet. Ee?
Bu sefer Asya'ya sen gitmeyeceksin. Asya kendi ayaklarıyla sana gelecek.
Nesrin ne fark eder? Ben yine kendimi affettirmeye çalışacağım ve başıma bir şey gelecek. Anladın mı? İstemiyorum. Daha fazla rezil olmayacağım. Özellikle sürekli gelip alışveriş yapılmaz da hiç rezil olmak istemiyorum. Anladın mı? Ben heybeli baba işte orada rezil olmayı tercih ederim. Anladın mı? Sağ ol. Hadi.
Olmaz.
Bu son şansın.
Of.
Anlaşıldı. Oh. Tamam, <laughs> anlaşıldı. Tolga Tuna, bak gözlerimin içine bak. Bak gözlerimin içine. Böyle mi final yapacaksın ha? Yenilgiyi hemen kabul mü edeceksin? Tamam, kabul. Sert darbeler aldın, düştün. Bütün ışıklar senin üstünde. Herkes seni izliyor. Ringin ortasında uzanmışsın boylu boyunca. Hakem sayıyor. Altı, yedi, sekiz. İşte şimdi ayağa kalkma zamanı. İşte şimdi toparlanma zamanı. Sen bir savaşçısın. Sen Tolga Tuna'sın bebeğim.
Tolga Tuna'yım ben. Tabii ya.
Pes etmek yok.
Asla.
Bobby'yi düşün.
Asla pes etmeyeceğim.
Bak.
Değişik.
Değişik değişik. İşe yarıyor ama. Hadi giyinelim aşkım. Hadi.
Hadi giyinelim. Seç Nesrin, burada giyeceğim. Tam burada şu an giyiniyorum. Gelsin bakalım Asya Hanım.
İnanmıyorum Asya. Hep dışarıdan baktım buraya biliyor musun? Şu an içindeyiz resmen. Ne güzel kokuyormuş içerisi.
Hı. İyi ki dışarıdan bakmışsın ablacığım. İyi ki.
Uh, bu ne be? Biz de böyle geldik buraya ama. Ha Suzan Hanım. Suzan Hanım, Suzan.
Ah buradayım, gelin.
Geldiler. Allah geldiler geldiler.
Tamam sus sus tamam.
Gül biraz.
Tesadüfün böylesi.
Tesadüf.
Aa, yok artık.
Ay yok artık Asya. Ya üstünde bir takip cihazı falan mı var ya? Korkmaya başladım artık.
Hmm.
Anneciğim yani bizi barıştırmak için bunu da mı yapacaktın?
Yok artık.
Üf, annem ya işte.
Evet Suzan Hanım, ben de Tolga'nın annesi olmanıza rağmen sizin bir profesyonel olduğunuza inanmıştım. Ama yanılmışım, yanılmışım. Demek ki bir anne her zaman anne, değil mi?
Asya, Tolga, bakın bu gerçekten benim planım değil. Bahri Bey aradı, kostüm seçilmesi lazım. Ama ne tesadüftür ki bu mağazada Tolga'nın sürekli geldiği yer.
Evet.
Yani bu benim planım değil.
Asya, ben kendimi ne zaman kötü hissetsem, enerjim düşse, down olsam yani buraya gelirim.
Tabii.
Havası güzel yani, fresh bir yer, anladın mı? Bir şey var burada, beni rahatlatıyor. Şu son günlerde başımıza gelenlerden dolayı bayağı üzgündüm. Keyfim kaçıktı. O yüzden geldim. Sana kendimi affettireceğim diye başıma bir ton olay açtım. Vazgeçtim artık ama. Belli ki kabul etmeyeceksin.
Ha. Vazgeçtin yani.
Hı hı. Bir hata yaptım ve şansımı kaybettim. Sana yeni partnerine başarılar.
Teşekkürler canım. O zaman işimizi bitirelim ve gidelim bir an önce.
Bence de siz işinizi bitirin ve gidin. Ben de öyle yapacağım. Tamam?
Hı.
En zoru da beni güçlü gördüğün anda her şeyden yalnız olmak zor, nefes bile almak. En sonunda herkesin zayıf gördüğü anda yorgun ama dimdik olmak zor, bana nasıl nişan. Kal ne olur kal, koru beni kendimden. Ne olur kal, aklımda kalma, koru beni kendinden.
Dokunduğumda sarpa sardı kaldım altında yanılgı dolu bu dünyada. Kaçındığımda kaldı aklım, kırdım kendimi, aşındım hepten paranoya. Ne olur kal, ne olur kal, koru beni kendimden. Ne olur kal, aklımda kalma, koru beni kendinden. Ne olur kal, koru beni kendimden. Ne olur kal, aklımda kalma, koru beni kendinden. Koru beni kendimden, koru beni kendinden, koru beni kendinden.
Tamamdır, Suzan Hanım paketleri hazırlatıyormuş.
Teşekkürler. Sağ olun.
Biraz sürer dedi, bekleyeceğiz, sonra gideceğiz.
İyi, bekleyelim bakalım.
Hadi artık yap numaranı. Ne yapıyorsan yap. Gidecekler vallahi.
Bak kardeşim maç bitmek üzere şu an kader anını oynuyoruz. Golü attın attın atmadın.
Dur dur tamam sakin. Şu an mı gitmem lazım?
Şimdi, şimdi, şimdi.
Şu an şimdi.
Tamam gidiyorum.
Şimdi hemen git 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 git.
<clears throat> Biz çıkıyoruz birazdan. Görüşmek üzere.
Görüşürüz tabii. Tabii.
Bu dizide olmaya bu kadar çok mu ihtiyacın var senin?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şimdi bu dizide borçlarınızı kapatmak, aileni daha iyi yaşatmak için oynamak istiyorsun değil mi?
Evet, bunun için istiyorum. Ayıp mı?
Yok ayıp demedim, yanlış anlama. Yok yani sadece bu işlerin o kadar kolay olmadığını anlamanı istiyorum. Para kazanmak için, bu işin tutması için bana ihtiyacın var. Yoksa iş tutmaz, bir iki bölüm sonra kalkar, sen de geldiğin mahalleye geri dönersin. Oyuncu olmadığın için de kimse seni bir daha oynatmaz. Yani o ana kadar kazanacağım para borçları kapatmaya yeterse ne âlâ. Sanmıyorum ama.
Öyle olsa bile geri dönmene müsaade etmeyeceğim. Hayır.
Ya, ya. Ne olur kabul et. Hı? Ne olur affettim desen. Niye uğraştırıyorsun bu kadar ha? Anlamıyorum yani. Hadi gel ara Bahri Bey'i. Ara de ya. Olur de insan hata yapabilir de. Gel işte şu işi yapalım. Karşılıklı kazanalım, win win.
Affettim desem yeter değil mi senin için?
Evet yeter tabii ki.
Farkında bile değilsin biliyor musun?
Ne? Neyi farkında değilim Asya?
Bana verdiğin zararın, beni içine soktuğun zor durumun. Bunlar umurunda bile değil ki. Seni affetmem yeterli, değil mi? Affettim desem gidip kutlama yapacaksın. Ben ne yaptım diye bir saniye bile düşünmeyeceksin.
Ne diyeyim sana? Hı? Sen söyle, ben onu söyleyeyim lütfen. Yardımcı ol bana. Heh?
Sen benim istediğimi söyleyemezsin ki Tolga. Senin öyle bir düşüncen yok. Sen öyle düşünmeyi bilmiyorsun. Öyle bir algın yok senin. Sadece sen varsın. Sadece Tolga Tuna var ya bu dünyada. Herkes ve her şey senin etrafında dönüyor zaten.
Bak Asya, şimdi başa dönmeyelim, tekrar düşüyorsun.
Hayır. Tamam mı? Hayır.
Hayır, peki. Tamam, hayır.
Ya bir cümle kursaydın ya. Bir cümle kursaydın eğer kendini merkeze koymayan, hata yaptığını anladığını düşündürecek bir cümle kursaydın, ben zaten seni affederdim belki de. Ama maalesef sen megaloman ve bencil birisin. Maalesef. Bunlar benim mi?
Evet.
Teşekkürler.
Alayım ben.